Oy uşağım, bir baksana daha buraya. Geldim amca. Ne oldu amca? Ne oldu bakayım? Uşağım da senin adın nedir da? Amca, benim adım Mazlum. Uşağım, benim adım da Ferit'tir da. E amca, sen beni bunun için mi çağırdın buraya da? Bak benim de şivem Karadeniz şivesi var biraz. Ben de Artvinliyim ha. He uşak, ben de Rizeliyim ha. Ben sana bir şey soracaktım. Burada benim taşınabileceğim evler var mı da? Ben buraya yeni taşındım da. Ben burada bak işte buraya yeni taşındım. Biraz böyle şive kayıyor arada falan uşağım. Amca, burada sana göre bir ev var. Oraya gidelim mi? Uşağım da beni oraya götürsene daha. Amca, burası evin salonu, beğendin mi? Uşağım, bu evin salonu çok güzel de biraz dar ama çok idare edeceğim daha. Uşak, burası güzelmiş. Diğer odalarda bir gezdire bakayım daha. Bir de eşyalı ha, bir laptop da var burada. Laptopta oyun oynarım ha. Ben oyun oynamayı çok severim uşağım. Bak bu mahallelerde yaşaya yaşaya şivede kaydı ya. Uşağım, bu ev iyidir, hoştur da bu ev niye pembedir ki? Ben burada nasıl edeyim pembe pembe kız rengi gibi. Amca şimdi deyince eşikten oturan böyle pembe yapmış eşyaları, diğer eşyaları da götürmüş biliyor musun? Biz de yapamadık. Sonra biz sana yeni siyah eşyalar ayarlarız da. Uşağım, bu evin mutfağı yok mudur da? Oy uşağım, burası da iyidir, hoştur da ben burada yemekler yaparım ha. Amca yaparsın ama buradan izleyiciye bir şey söyleyeyim. İzleyici bak, size bir şey diyeyim, bu mutfak Faruk ile aynı değil çünkü burası aynı apartman olduğu için burada mutfaklar aynı, yatak odaları, salonlar değişik, tamam mı? Bana kızmayın ha.